Allah seni muvaffak eylemesin, eylemesin hayır. Cumhurbaşkanlığına değil, başka bir makama da muvaffak eylemesin. Vatanı satıyorsun, devleti satıyorsun, halkı mahvediyorsun. Allah'tan kork, kuldan utan.
Kamer Bey hattımızda efendim. Kamer Genç hatta. Kamer Bey, dinleyebildiniz mi Zekeriya Beyaz'ı?
Evet efendim, ben zaten Zekeriya hocamdan uzun.
Allah seni muvaffak eylemesin, eylemesin hayır. Cumhurbaşkanlığına değil, başka bir makama da muvaffak eylemesin. Vatanı satıyorsun, devleti satıyorsun, halkı mahvediyorsun. Allah'tan kork, kuldan utan. Hayır.